Konya'nın Selçuklu ilçesinde çöken inşaatın önündeyiz. Şu anda enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor. Buradan bu çökme nedeniyle tüm Konya'ya geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yaralanan üç vatandaşımıza Allah'tan şifa diliyoruz ve hayatını kaybeden iki vatandaşımıza da rahmet diliyoruz. Tabii bu yaşanan hadiselerden ders çıkartmak lazım ve şimdi yerel yönetimler ve Şehircilik Bakanlığı'nın seri şekilde hem Konya'mızda hem Türkiye'nin tüm e, yerleşim alanlarında yapı envanterlerini gözden geçirip bunlardan yıkım tehlikesi olanları tespit etmek ve bu şekilde çökmelerin önüne geçip tedbirler üretmek hem yerel yönetimlerin hem merkezi hükümetin görevidir diye değerlendiriyoruz. Artık başka ocaklar yanmasın, başka ocaklar yıkılmasın, başka canlar yitirilmesin. Son günlerde Türkiye'nin dört bir köşesinden benzer afet, felaket görüntüleri geliyor. Bunlarla ciddi bir mücadele şart. Bu konuda hem yerel yönetimlerin hem de merkezi idarenin dikkatini buradan çekmek istiyoruz. Hepimize geçmiş olsun.